Fanatik. Galatasaray'da tek değişiklik. Spor Toto Süper Lig'in ikinci haftasında Galatasaray, Nef Stadyumu'nda Giresunspor ile karşı karşıya geldi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, ligin ilk haftasında deplasmanda oynadıkları Antalyaspor maçının 11'ine göre Giresun karşısında tek değişiklik yaptı. Buruk, Berkan Kutlu'nun yerine Fredrik Midtsjö'ye görev verdi. Galatasaray'da Omar Elabdellaoui ile Leo Dubois de sakatlıklarından dolayı kadroda yer almıyor. Sarı Kırmızılılarda ayrıca ChristianLuyindama, Ömer Bayram, Taylan Antalyalı, Cicaldau ve OğulcanÇağlayan da hoca tercih olarak mücadelenin 21 kişilik kadrosunda bulunmuyor. Mertens ile Torreira yedek başladı. Bu hafta takımla antrenmanlarda yer alan Galatasaray'ın yeni transferleri Dries Mertens ile Lucas Torreira, Giresunspor maçının 21 kişilik kadrosunda yer aldı. Mertens ile Torreira'nın mücadelenin ilerleyen dakikalarında sahada olması bekleniyor. Fredrik Midtsjö ilk kez 11'de. Galatasaray'ın yaz transfer döneminde AZ Alkmaar'dan transfer ettiği Norveçli futbolcu Fredrik Midtsjö, sarı kırmızılı forma ile ilk kez 11'de başladı. 29 yaşındaki futbolcu geçtiğimiz hafta Antalyaspor maçına yedeklerde başlamış, oyuna girdikten sonra takımın tek golünü atan Bafetimbi Gomis asist yapmıştı. Galatasaray, Giresunspor maçına Fernando Muslera, Sacha Boey, Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı, Patrick Van Aanholt, Sergio Oliveira, Fredrik Midtsjö, EmreAkbaba, Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu ve Haris Seferovic 11 ile başladı. Yedeklerde ise OkanKocuk, Lucas Torreira, Dries Mertens, Bafetimbi Gomis, Berkan Kutlu, BarışAlperYılmaz, Emre Kılınç, Hamza Akman, Kazımcan Karataş ve Metehan Baltacı bekledi. Taraftarlardan yoğun ilgi. Galatasaray bu sezon Süper Lig'de ilk kez evinde mücadele ederken, taraftar müsabakaya yoğun ilgi gösterdi. Nef Stadyumu'nun tamamını dolduran sarı kırmızılı taraftarlar karşılaşma öncesinde tezahüratlarla futbolcuları maça hazırladı. Tribünlere birçok pankartlar koyan taraftarlar, Norveçli futbolcu Fredrik Midtsjö için ayrı bir pankart yaptı. İHA. beIN Sports. Nef Stadyumu kapalı gişe. Spor Toto Süper Lig'in ikinci haftasında Bitexen Giresunspor'u konuk eden Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, ilk haftadaki Fraport TAV Antalyaspor maçının ilk 11'ine göre tek değişiklik yaptı. Ligde sezona deplasmanda Antalyaspor'u 1-0 yenerek başlayan sarı kırmızılı ekip, bu sezon ilk kez bir resmi maçında taraftarının önüne çıktı. Sarı kırmızılı takımın teknik direktörü Buruk, müsabakaya Fernando Muslera, Sacha Boey, Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı, Patrick Van Aanholt, Sergio Oliveira, Fredrik Midtsjö, Yunus Akgün, EmreAkbaba, Kerem Aktürkoğlu, Haris Seferovic 11'ini sürdü. Galatasaray'ın yedek kulübesinde OkanKocuk, Lucas Torreira, Dries Mertens, Bafetimbi Gomis, Berkan Kutlu, BarışAlperYılmaz, Emre Kılınç, Hamza Akman, Kazımcan Karataş ve Metehan Baltacı bekledi. Okan Buruk, ligin ilk haftasında son dakikalarda gelen golle 1-0 kazandıkları Antalyaspor mücadelesinde ilk 11'de oynattığı Berkan Kutlu'yu yedeğe çekti.
Genç teknik adam, bu futbolcunun yerine yeni transferlerden Midtsjö'yü oynattı. Sarı kırmızılı ekipte sakatlıkları bulunan Leo Dubois, Omar Elabdellaoui'nin yanı sıra Ömer Bayram, Taylan Antalyalı, Oğulcan Çağlayan, Christian Luyindama ve Alexandru Cicaldau kadroya alınmadı. Midtsjö ilk kez 11'de Galatasaray'ın Hollanda'nın AZ Alkmaar takımından transfer ettiği Norveçli futbolcu Fredrik Midtsjö, sarı kırmızılı forma ile ilk kez 11'de görev aldı. Sarı kırmızılı ekibin formasını ilk kez ligin ilk haftasında sonradan oyuna girdiği Antalyaspor mücadelesinde terleten 29 yaşındaki futbolcu, Giresunspor müsabakasına 11'de başladı. Midtsjö, Akdeniz temsilcisi karşısında oyuna girdikten sonra takımın tek golünü atan Bafetimbi Gomis pası veren oyuncu olmuştu. Galatasaray taraftarı da Norveçli futbolcuya özel pankart açtı. Midtsjö'nün resminin yer aldığı ve Norveççe, "Yeni yıl, yeni takım, yeni zaferler" yazılı pankart kale arkasındaki tribüne asıldı. Taraftarlardan yoğun ilgi. Galatasaray taraftarı, Bitexen Giresunspor mücadelesine büyük ilgi gösterdi. Kötü biten geçen sezonun ardından yaşanan yönetim ve teknik heyet değişiklikleri ile yapılan yıldız transferler, sarı kırmızılı taraftarların da iyi bir hava yakalamasını sağladı. Sezonluk kombine biletlere yoğun ilgi gösteren taraftarlar, iç sahadaki sezonun ilk resmi maçında da tribünleri neredeyse tamamen doldurdu. Giresunspor'da iki değişiklik. Bitexen Giresunspor Teknik Direktörü Hakan Keleş, ilk haftadaki Adana Demirspor müsabakasının ilk 11'inde iki değişikliğe gitti. Genç teknik adam, takımını Galatasaray karşısına Onurcan Piri, Hayrullah Blazer, Sergen Piçinciol, Perez Fontenilla, Alper Uludağ, Hamido Traore, Robert Mejia, Sergio da Luz Jr., Vukan Savicevic, Borja Sainz Egusquiza, Riyad Bajik kadrosuyla çıkardı. Karadeniz temsilcisinin yedek kulübesinde Ferhat Kaplan, Ramon Arias, Kadir Seven, Şahin Dik, Erol Can Akdağ, Murat Cem Akpınar, Doğan Can Davas, Rahmetullah Berişbek, Talha Ülvan ve Mert Han Kurt yer aldı. Hakan Keleş, Adana Demirspor müsabakasında ilk 11'de görevlendirdiği Murat Cem ile Doğan Can'ı yedeğe çekerken, bu oyuncuların yerine Savicevic ve Mejia'yı sahaya sürdü. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.